Babatorik.
Ingiltere Premier Ligi'nde hafta sonu e, cumartesi günü Chelsea kendi saha ve seyircisi önünde Everton, ta- Everton takımını ağırlayacak. Stamford Bridge'de. Chelsea Premier Lig'in zirvesinde son hafta Manchester City'ye deplasmanda iki bir mağlup oldu ve aradaki beş puanlık fark Manchester United'la iki puana indi. Bu karşılaşmada tabii e, Chelsea takımı liderliğini devam ettirmek için e, kendi sahasında puan kaybına tahammülü yok. Bu maçı kazanmak için çıkacaktır. Chelsea takımı e, kendi sahasında ürkütücü bir istatistiği var açıkçası. yedi karşılaşmada yedi galibiyet almış, e, yirmi gol atmış ve sadece kalesinde bir gole izin vermiş. Hafta içinde Chelsea takımı e, Apoel Nicosia ile Şampiyonlar Ligi'nde oynadığı karşılaşmadan iki ikilik beraberlikle ayrıldı. Açıkçası e, zaten bir üst turu garantilemişti Chelsea takımı. Ben Carlo Ancelotti'nin bu karşılaşmaya hani e, neden az kadrosuyla çıktığını hani pek fazla anlam veremedim açıkçası. E, buna rağmen iki ikilik bir e, beraberlik aldı Chelsea takımı Apoel Nicosia karşısında. Everton ise e, son lig maçında Tottenham'la kendi sahasında iki iki berabere kaldı ve e, iki farklı Everton izledik bu karşılaşmada. Tottenham iki sıfır öne geçti. Daha sonra Everton e, iyi mücadele ederek, büyük bir direniş göstererek maçı iki ikiye getirdi ve e, doksan artı üçte Tottenham açısından özellikle dramatik bir penaltı, e, Tim Howard penaltıyı kurtardı ve takımına e, altın değerinde bir puan kazandırdı. Everton belki e, kazanamadı ama oyun anlamında bir e, Everton takımında bir yükseliş göze çarptı açıkçası. Ancak Everton takımına e, baktığınızda e, deplasmanlarda çok da başarılı olan bir takım değil Premier Lig'de. Oynadığı yedi karşılaşmanın beşinden e, mağlubiyetle ayrılmış. E, Chelsea'nin kendi sahasında yedide yedi yaptığını, yirmi gol atıp sadece bir gole kalesinde izin verdiğini e, göz önüne katacak olursak Chelsea bu maçın e, açık ara favorisi olarak gözüküyor. Chelsea takımında Bosingwa, Alex ve Solomon Kalou'nun eksiklikleri var. E, ben hani çok da fazla etkileyeceğini zannetmiyorum Chelsea takımının. Belki biraz yorgunluk belirtisi olabilir Carlo Ancelotti'nin hafta içi Apoel Nicosia karşısında az kadrosunu çıkarması nedeniyle. Ama tabii Chelsea takımı da bu tür karşılaşmalara alışık. Hani hafta içi hafta sonu maç oynamaya, maç trafiğine alışık bir takım. Everton takımında daha ciddi eksiklikler var. E, defans hattında Heitinga'nın, e, işte orta sahada Mikel Arteta'nın olmaması Everton için daha önemli eksikler. Buna nazaran e, Anichebe ve Phil Neville da yine Everton'ı bu karşılaşmada yalnız bırakacak. Ben Chelsea'nin kendi sahasında hani üzerinde çok da yorum yapılacak bir karşılaşma olarak düşünmüyorum. Ben e, Chelsea takımının kendi sahasında Everton'ı rahat geçeceği kanısındayım.
Babatorik.